Süleyman Özışık, AK Parti kendi ayağına sıkıyor. üç bin ailenin mağduriyetinin giderilmesi amacıyla meclise getirilen erken evlilik önergesi küçük bir kıyameti de beraberinde getirdi. Muhalefet ve sivil toplum kuruluşları ayağa kalktı. Sosyal medyada tecavüze vize veriliyor yaygarası koptu. Sonuç olarak önerge geri çekildi. Oysa böyle bir soruna da ve böyle bir sona hiç mi hiç ihtiyaç yoktu. Hani haklıyken haksız duruma düşmek diye bir tabir vardır ya, AK Parti şu anda tam da bu durumu yaşıyor. Bir defa meselenin cinsel istismarla uzaktan yakından ilgisi, alakası yok. Yukarıda da söylediğim gibi üç bin ailenin erken evlilik sonucu oluşan mağduriyetinin giderilmesi adına yapılan bir çalışma. Kaldı ki bu düzenlemeyi bundan tam dokuz ay önce C H P Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal meclise taşımış. Burada bir mağduriyet var, gelin hep birlikte bu mağduriyeti giderelim demiş. Hal böyleyken bu meseleyi cinsel istismar önergesi başlığıyla meclise taşımak en basit deyimiyle basiretsizliktir. Ve maalesef bu basiretsizlik ülke çapında birlik ve beraberliğin sağlandığı şu dönemde yeni kutuplaşmalara, yeni tartışmalara neden oluyor. Önceki gün meselenin detaylarını AK Partili bazı milletvekilleriyle konuşma imkanı buldum. Hemen hepsi iyi niyetle yapmaya çalıştığımız bir düzenlemeyi yüzümüze gözümüze bulaştırdık diye isyan ediyordu. Hukukçularsa yapılan düzenlemeye eklenen bazı maddelerin kadın satan pezevenklere dahi kolaylık sağlayacağı tehlikesine dikkat çekiyor. Hadi tüm bunları geçelim ve gelin siyaseti, fanatizm seviyesindeki particiliği bir kenara bırakarak şu sorulara tüm samimiyetimizle cevap verelim. Türkiye'de bir darbe yaşanmış ve bir kez daha yaşanma tehlikesi var. Ülke olarak Suriye'de bir savaşın içindeyiz. Neredeyse her gün şehit haberleri alıyoruz. Doğu ve Güneydoğu'da kaymakamlar, parti teşkilat başkanları katlediliyor. Dolar artışı nedeniyle ekonomide hiç olmadığı kadar durağan bir dönem yaşıyoruz. Referandum ve yeni anayasa gibi ülkenin kaderini olumlu yönde etkileyecek bir sürece doğru hızla gidiyoruz. Tüm bu sorunların arasında böyle bir önergeyi meclise getirmenin aciliyeti var mı? Hadi var diyelim. Niye gece yarısı getirme gereği duyarsınız? Kötü niyetli kişilerin A K P yine gece yarısı operasyonuyla tecavüzcüleri affetmeye çalışıyor yalanıyla algı operasyonu yürütmesine neden imkan tanırsınız? Belli ki bu mesele bir toplumsal yara. Böyle bir yarayı meclis çatısı altında bulunan diğer partilerle birlikte üç dakikada çözme şansınız varken neden ben yaptım oldu mantığıyla hareket edersiniz? Sümeyye Erdoğan hanımefendinin bile isyan ve itirazla karşıladığı bir düzenlemeden bahsediyoruz. Yapılan düzenleme yanlışsa neden uzun süre savundunuz? Doğruysa neden geri çekme gereği duydunuz? Yapılan hata, Başbakan Binali Yıldırım'ı zor durumda bırakmaktan, AK Parti'ye zarar vermekten ve yeni bir kutuplaşmaya neden olmaktan öteye geçmedi. Üstüne üstlük üç bin ailenin mağduriyeti de çözülemedi.
AK Parti'nin eğilmesi gereken daha önemli sorunlar var. Parti tabanı başta olmak üzere toplumun geneli FETÖ'cü isimlere ne zaman dokunulacağını soruyor. Kadir Topbaş'a, Şaban Dişli'ye, Balıkesir ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanları ile teşkilat başkanlarına ne zaman dokunulacağını merak ve sabırsızlıkla bekliyor. Kusura bakılmasın ama böyle bir ortamda erken yaşta evlenen kızlarımız biraz koca hasreti çeksin bir zahmet. Süleyman Özışık, internet haber nokta com.